İran asıllı iş adamı Reza Zarrab tatil için gittiği Amerika'da tutuklandı. 75 yıl hapsi istendi. O anlarda yanında eşi ünlü şarkıcı Ebru Gündeş ve kızı da vardı.
Reza ile konuştuk, Mars'ı alacaktı galiba. Yakında Mars'ı alır herhalde bana.
Zarrab eşi Ebru Gündeş'le birlikte kızları Alara'yı Disneyland'a götürüyordu. Avukatı Şeyda Yıldırım'ın açıklamasına göre 19 Mart'ta uçaktan iner inmez FBI tarafından gözaltına alındı. Dün de mahkemeye çıkarıldı. Gündeş ise kızıyla birlikte Miami'de bir otele yerleşti. Bugün İstanbul'a döndü.
Efendim, hakkınızdaki iddialarda kara para aklama var.
Zarrab hem Türkiye'de hem de Birleşik Arap Emirlikleri'nde yönettiği şirketler ağıyla İran'a yönelik yaptırımları ihlal etmekle suçlanıyor. Soruşturmayı New York savcısı Preet Bharara yürütüyor. İş adamı hakkında Amerika'yı dolandırmak, İran'a yaptırımları ihlal, bankacılık sahtekarlığı ve kara para aklamak suçlarından toplam 75 yıl hapis cezası isteniyor. Zarrab'ın yanı sıra Kamelya Camşidi ve Hüseyin Necefzade adlı iki İran vatandaşı hakkında daha tutuklama kararı çıkarıldı.
Bir şey söylemek ister misin?